Menekşe'yi seviyorsun sen.
Hayır be! Hayır!
İntikam günüm yaklaşıyor diye seviniyorum.
Oldu şimdi, çok rahat.
Alayım bir temizleyelim iyice.
Çok güzel bir yüzük.
Evet, özel yapılmış. İçinde damgasından başka bir numara daha var. Belki özel bir anlamı vardır diye o tarafından kesmedik.
Tarih mi acaba?
Tarih değil.
37.143. 37.143.
Ya bu rakamlar ne anlama geliyor? Çıldıracağım.
Annen için çok önemli olduğu belli. Baksana yüzüğünde de taşıyormuş rakamları.
Zeynep'in elindeki bilgi şimdi kıymetli hale geldi işte.
Zeynep'in bildiklerini Mithat Bey de biliyordur bence.
Öyle olmadığını söylüyor ama öğreneceğim mutlaka.
İyi günler efendim, yine bekleriz.
İyi günler.
İyi günler.
Çok güzel oldu.
Bence de. Ay, çok heyecanlıyım.
Her şey yolunda gidecek. Merak etmeyin.
Hı hı. Sen de benim Nedimem olacak mısın?
Hı hı.
Canım benim. Yazıyı astın mı?
Evet. Kapıyı da kapattım. Kadir abi geldi.
Vakit geldi.
Menekşe! Hadi kızım kendi düğününe geç kalacaksın ya.
Pasta mı yaptım? Geliyorum.
Allah Allah. Hadi sen de hazır mısın?
Evet.
Aha bu kim ya?
Benim kızım.
<laughs> Canım benim.
Emine ne olur tam zamanında gelsin pasta, olur mu?
Siz hiç merak etmeyin, ben ilgileneceğim.
Babam buraya mı gelecek anne?
Yok kızım.
Eşin de gelsin mutlaka. Bak atladım, unuttum söylemeyi.
Gelir. Söylerim.
Hadi.
Bekliyoruz.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kal.
Güle güle.
Şimdi şuraya iki sıra sandalye gelsin. Ama nikahtan sonra kaldırılacak mutlaka.
Peki efendim.
Peki efendim.
Ya şunlar azalsın. Bunları kaldırın lütfen.
Hemen efendim.
Bir eksik kalmamıştır inşallah. Hii, nikah şekerlerim.
Arabaya koymuştum, arkadalar.
Aman ödüm koptu.
Ya kızım ne olacak, söylerdik birini alır gelirdi. Sen takma kafanı bunları ya. Aa abim. Alo. Wie geht's? Good good. Ha dur veriyorum yanımda tam. Hadi çöz öptüm. Hadi.
Abicim.
Kız sus.
Keşke yanımda olsaydın. Lale nasıl? Sen de selam söyle. Tamam inşallah. Bosna'ya gideceğiz balayına. Evet, inşallah geliriz yanınıza. Tamam, kesin geliriz. Çok öptüm.
Ya nasıl sulu gözsün ya. Ağlama kızım ya. Çirkin gelin olacağım bak akşam ondan sonra. Hadi ağlama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.